Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin emin.
Zamanın var mı?
Çok kıymetli hocalarımız, sevgili öğrencilerim, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben öncelikle böylesi önemli bir sempozyumu tertip eden değerli rektörümüze ve mesai arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Çünkü özellikle kuzeyimizde ve güneyimizde çok ciddi gelişmelerin çok hızlıca yaşandığı bir tarihsel süreçten geçiyoruz. İlk kez artık kıtalar aşan balistik füzeler kullanılmaya başlandı biliyorsunuz. Rusya bu açıklamayı yaptı ve İngiltere'yi artık savaşa katılmış olarak kabul etti. Güneyimizde hakeza bir tehlike büyüyor. Bu tıpkı 200 yıl öncesine benziyor arkadaşlar. 200 yıl önce de mesela Afganistan'dan, İran'dan, Mısır'dan, Türkiye'den Londra'ya yolculuk yaparken çok büyük bir çabaya soyundu ve bir dünya savaşı kopacak ve bu dünya savaşında Müslümanları nasıl koruyabiliriz derdine düşmüştü. Onun başlatmış olduğu bu çağrının etrafında çok hızlı bir şekilde kavramlar geliştirildi, dergiler çıkarıldı. Adı vahdet olan, Urvetul Vuska olan, İttihad olan, İttihad-ı İslam olan ciddi bir edebi çalışmaların yapıldığını görüyoruz. Bütün bunlarla maksat biz İslam dünyasını, Müslümanları nasıl koruruz? Herkesin üzerinde ittifak ettiği şey, İslam dünyası ancak bir ve beraber olursa bu dalgalardan kendisini koruyabilir ve kendi varoluşunu sürdürebilir idi. Mesela Namık Kemal'in Basiret dergisinden çıkan İttihad-ı İslam kavramını ilk kez kullandığını düşünüyoruz. Daha sonra Ziya Paşa'nın, Ali Suavi'nin, Akif'in, işte Pakistan'da İkbal'in, Bediüzzaman'ın, Ulema Cemiyeti'nin tamamı şöyle bir karar kıldılar. Evet, İslam dünyası ciddi bir zafiyet içerisinde. İslam dünyasının siyasi birliği parçalanmış durumda, fikri birliği parçalanmış durumda. Ama batıdaki gelişmeler, dünyadaki gelişmeler böyle bir silindir gibi geçecek ve bu silindirin altında en çok zayıflar perişan olacak. Öyleyse bir an için bizim Müslümanların birlik ve beraberliğini temin etmemiz lazım dediler. Bu edebi çalışmalar, ilmi çalışmalar 2. Abdülhamid'e yeni bir politik zaviye açtı ve Abdülhamid'in, Allah mekanını cennet eylesin, İslam Birliği'ni bir politika olarak hayata geçirmeye çalıştı.
Daha sonra bunu biliyorsunuz Avrupa büyük bir tehlike olarak panislamizm şeklinde işlemeye, konuşmaya, tartışmaya açtı. Abdülhamit sadece bununla yetinmedi. Abdülhamid'in Hicaz demir yollarından tutun, okullaşma süreçlerine, işte Afrika'dan, Asya'dan, Güney Asya'sına kadar, Hindistan'ına kadar cemaatlerin, tarikatların temsilcileriyle İstanbul'da defalarca görüşmelerine kadar, oralara İstanbul hükümetinin, hilafet merkezinin önemini vurgulayan vaizler, mürşitler, aydınlar göndermesi ciddi bir şeydi esasında. Ama sonrasında gelen İttihat Terakki'nin iktidarı, Birinci Dünya Savaşı ve en son hilafetin ilgasıyla bu İslam Birliği düşüncesi ciddi manada unutulur oldu. Şimdi İslam dünyası böyle bir tehlikeyle tekrar karşı karşıya arkadaşlar. Ve İslam dünyasının birlik ve beraberlikten başka da bir şansı yoktur esasında. Bu birliği temin etmek için tarihte bir takım ciddi teşebbüsler oldu. Mesela mezhepler arasındaki yakınlaşmayı sağlamak için Takribul Mezahip kurumları, edebiyatı, konferansları yapıldı. Çünkü İslam dünyasını özellikle emperyalizmin hala da ciddi manada uğraştığı gibi iki büyük kitleye sahip, Şii ve Sünni dünyaya sahip, Şii ve Sünni dünyayı birbirlerine vuruşturursak kenara geçip kıs kıs gülüp seyretmemiz kolay olacak diye ve biz de böylece İslam dünyasının kaynaklarını çok daha rahat bir şekilde götüreceğiz. Değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, yaklaşık 10 yıl İslam İşbirliği Teşkilatı Parlamentolar Birliği'nin Türkiye temsilciliğini yaptım. Moro'dan, Mindanao adalarından, Rohingyalı mülteci kamplarından, Dakar'ına kadar, Senegal'e kadar İslam dünyasını defaatle dolaştım. Ve İslam dünyası ciddi manada gırtlağına kadar bin bir sorunla boğuşmak zorunda bırakılmıştır. Açlık, yokluk, yoksulluk, iç çatışmalar, terörizm, olabildiğince uzatabilirsiniz bu moral bozucu kavramları. Ve İslam dünyasını bu bataklıktan kurtaracak birkaç büyük devlet var. Hamdolsun birisi de Türkiye'dir. Bu devletlerin behemhal el ele verip, sırt sırta verip, omuz omuza verip bu dünyayı bu bataklıktan çekip kurtarması lazım. Uzun uzun bunun felsefesini yapmamıza hacet yok. Hakikaten olabildiğince acil durumlarla iç içe yaşıyoruz. Rohingyalı mültecilerin kamplarını ziyaret ederseniz, Mali'nin, Burkina Faso'nun, Uganda'nın, Senegal'in halini, hali pürmelalini, Sudan'ı dolaşırsanız ya oturup akşama kadar ağıt yakmamız lazım ya da tek bir yüreğin taşımayacağı kadar ağır bir elemle kavrulacağınızı zaten siz de görürsünüz. O yüzden bizim adeta 2 asır önce Afgani'nin yaptığı gibi bir an önce siyasi bir birliğin, Müslümanlar arasında siyasi bir birliğin tesis edilmesinden başka kısa vadede çözüm bulamıyoruz. Biraz önceki konuşmacılarımız da söylediler. Elbette ki inanç birliği önemlidir. Fikri birlik önemlidir. Ama biz inanç birliğini ve fikri birliğini ancak siyasi birlik çatısı altında daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Bakınız, özellikle son İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İslam dünyasının kahir ekseriyeti yeni yeni sömürgelerden kurtuldu. Ama Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İsrail Devleti'nin temellerini atan İngilizlerin hala içimizde ciddi manada cirit attığını ve Müslüman ülkeleri birbirlerine karşı karşıya getirip kırdırmak için uğraştıklarını biliyoruz. 67 Arap-İsrail Savaşı'nı incelediğimizde değerli arkadaşlar, bir taraftan 6-7 tane Arap devleti, bir taraftan İsrail ama savaşın ömrü 6 günle sınırlı kalıyor ve 6 devlet beyaz bayrak çekiyor. Garip bir şekilde soruyoruz. Bir taraftan 6 devlet, bir taraftan bir devlet ama savaşa ancak 6 gün dayanabiliyorlar. Bunun başka bir sebebinin olması gerekir diye biraz daha detaya baktığınızda hala daha İngiliz Büyükelçisi'nin her bir Müslüman ülkeyi öteki Müslüman ülkeyle tehdit ettiğini, Mısır'a sakın bu savaşa bütün gücünle girme. Çünkü bu savaştan zayıflamış olarak çıkarsan Suriye, Ürdün falanca filanca senin topraklarına dalacak diye. Ötekine de aynı şeyi ötekisiyle tehdit ediyor. Peki İslam dünyasında hala daha bir güven sorunu var mı? Elbette ki var. Öyleyse bizim bu birliği, bu vahdeti temin edebilmemizin biricik yolu bu konuşmalarımızla, tartışmalarımızla, sivil toplumlarımızın, alimlerimizin, mütefekkirlerimizin, hocalarımızın, entelektüellerimizin üretecekleri edebi, ilmi gayretlerle bir kere Müslüman halklar arasında, Müslüman toplumlar arasında bu güveni, güvensizliği ortadan kaldıracak, birbirlerini anlayacak, empati yapacak, empati kuracak bir süreci üniversitelerin öncülük yaparak başlatması lazım. Biz bunu yaparsak değerli arkadaşlar, ben eminim birçok problemin üstesinden gelebileceğiz. Fakat ne yazık ki İslam dünyasının hali mevcut haline baktığımız zaman bu biraz uzak görünebilir. Bu biraz hayal olarak görülebilir, ütopya olarak görülebilir, ideal olarak görülebilir, zor olarak görülebilir. Ama değerli arkadaşlar unutmayın. Bakın Yahudiler 2000 yıl sürgünde yaşadıktan sonra Filistin topraklarında bütün Müslüman ümmetinin kalbinde çok zor bir coğrafyada ve çok bir zor zamanda kendileri için bir devlet kurdular. Müslümanlar İspanya topraklarına girip Endülüs devletini kurdukları zaman Müslümanların Endülüs'e, İspanya'ya gelişini kabul etmeyen bir grup Hristiyanlar dağa çıkıp örgüt kurdular, 700 yıl savaştılar, çatıştılar ve en son muratlarına erdiler. Ve Müslümanları oradan söküp attılar. Müslümanların birliğini, dirliğini temin etmek bu kadar mı zor? Elbette ki o kadar zor değil. Burada zamanımız fazla olmadığı için tabii meramımızı belki uzun uzun anlatamayacağız ama Osmanlı'nın son döneminde hepinizin malumu olduğu üzere Akçura'nın bu üç tarz siyaset diye edebiyatımızda ciddi manada ağırlık kazanmış bir kavram vardır. Üç tarz siyasetin biri İslamcılıktır. Yani Osmanlı İmparatorluğu ancak İslamcılıkla kendi dağılımını engelleyebilir ya da vahdetini koruyabilirdi. Çünkü gayrimüslimler Balkanların, Yunanların, Bulgarların ayrılmasından sonra, gayrimüslimlerin ayrılmasından sonra Müslümanların birlik ve beraberliğini temin edersek Osmanlı'yı kurtarabiliriz. Ama bu da yetmedi ve Osmanlı darmadağın oldu. Ve bugün Orta Doğu'da, özellikle Orta Doğu'da yaşadığımız bütün problemlerin sebebi bu coğrafyada büyük bir gücün, büyük bir devletin olmayışıdır. İşte Osmanlı ortadan kalkınca herkes kendi evini kurtarmaya çalıştı ama sınır ihtilafları, kavgalar, çatışmalar gırla gidiyor. Peki bugün ve yarın ne yapmamız lazım? Benim Hucurat Suresinin, değerli arkadaşlar, Hucurat Suresinin 9. ayeti var. Dikkatimizi çekmiştir. Orada Cenab-ı Allah diyor ki müminlerden iki taraf savaşacak olurlarsa aralarını ıslah edin. Şayet bir taraf ıslaha, barışa yanaşmazsa onunla savaşın ta ki Allah'ın emrine boyun eğinceye kadar. Boyun eğdikten sonra da aralarını adaletle ıslah edin, adil olun. Allah adalet ehlini sever. Şimdi öyle tahmin ediyorum ki bu ayet-i kerime nazil olduğu günden bugüne kendisiyle hiç amel edilmedi. Yani mamulun bir olmamış bir ayettir. Çünkü Müslümanlar arasında çıkan ilk savaş, mesela Cemel Savaşı'nda böyle bir olay olmadı. Sıffin Savaşı'nda böyle bir olay olmadı. Yani ayet üçüncü bir tarafa hitap ediyor. Ama üçüncü tarafın elinde azgınlık yapana karşı savaşacak bir gücün olmasını gerektiriyor. Farzdan önceki farz bu. Yani nasıl namazdan önce abdest almak farz ise siz birisinin ötekisine karşı azgınlık yapması durumunda onunla savaşmakla memursunuz.
Ama savaşmak için sizin elinizde bir askeri gücün olması lazım. Yetmez, bir bugünkü manada uluslararası bir adalet divanının kurulması lazım, mahkemesinin kurulması lazım. Müslümanlar arasındaki ihtilafları bertaraf edebilsin diye. Bu ayet biz Müslümanlara nazil oldu. Çünkü Hucurat Suresi müminlere esasında hitap ediyor. Ama bakıyoruz ki bu ayetin gereğini Batılılar yaptılar. Ortak askeri paktlar kurdular. Sovyetler kuruldu, NATO kuruldu, bugün AB kurulmuş ve uluslararası mahkemeler kurdular. İhtilaflarını oraya götürüyorlar, orada çözüyorlar. Şimdi diyorum ki bugün İslam İşbirliği Teşkilatı adı altında 57 Müslüman ülkenin bir çatı örgütü vardır. Bunu biliyorsunuz. Mescid-i Aksa'nın yakılmasından sonra dönemin Suud Kralı
Orhan Bey toparlayalım.
Faysal'ın teşvikiyle yapıldı. Allah kendisine rahmet eylesin. Güzel bir örgüt. Bugün elimizdeki en önemli, en mümkün örgüt İslam İşbirliği Teşkilatı'dır. Bu 57 Müslüman ülke şayet mesela bir konferans yapıp İran'la Irak Savaşı'nda haksız olan tarafa savaşı kes, aksi takdirde seninle bütün ilişkilerimizi askıya alıyoruz deselerdi. Ya da Saddam Kuveyt'e girdiği zaman Saddam'a dur diyebilselerdi, durmaman halinde şu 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 yaptırımları uygulayacak olsalardı, kesinlikle İslam dünyasında bugünkü perişan hali görmüyor olacaktık. Dolayısıyla bizim, değerli Gürbüz Hocam, bizim acilen şu anda elde mümkün olan şey nedir? Mümkün olan şey üniversitelerimizin, alimlerimizin, STK'larımızın, derneklerimizin, cemaatlerimizin, cemiyetlerimizin, hasılı tüm halkımızın siyasiler üzerinde bir baskı yaratıp bu İslam İşbirliği Teşkilatı'nı daha aktif hale getirip rol almalarını temin etmektir. Ne yazık ki bugün bu teşkilatın bundan ciddi manada uzaklaştığını görüyoruz. Daha geçenlerde biliyorsunuz Riyad'da hem Arap Ligi toplandı hem İslam İşbirliği Teşkilatı toplantı ama tıpkı Firdevsi'nin dediği gibi geldiler, oturdular, konuştular ve dağılıp gittiler. Ama Gazze, aynı Gazze, Lübnan'da yıkımlar devam ediyor. Şuradaki sıkıntılar hala devam ediyor. Bundan başka çaremiz var mı? Yok. Biz artık bütün hudutları kaldırıp tek bir devlet kurmak bu olabildiğince imkansız bir hayal. Ama hali hazırdaki mevcut Müslüman devletler ciddi manada bir araya gelip kendi güçlerini birleştirip rahatlıkla Gazze'deki mezalimi de durdurabilirler. Dünyada söz sahibi de olabilirler. Birleşmiş Milletler'de de çok daha saygın bir mekan, bir imkan elde edebilirler. Gürbüz Hocam gözüme bakıyorsun.
Orhan Bey teşekkür.
Bunu <laughs> şununla bitireyim.
Biliyorsunuz bizim Kurtuluş Savaşı'mızda arkadaşlar Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin çok önemli bir katkısı olmuştu. Ama Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin bütün başkanlıklarını inceleyin. Çoğu alimdir, müfti efendilerdir, hocalarımızdır. Dolayısıyla tıpkı o dönemin yazarlarının, çizerlerinin, alimlerinin ürettikleri, dillendirdikleri edebi ve ilmi araştırmalar 2. Abdülhamit üzerinde siyasi bir baskıya dönüşüp onun da İslam, pan-İslamist ya da İslam İttihat-ı İslam politikasına imkan vermişse bizim üniversitelerimizin bugün hükümetler üzerinde, bütün İslam dünyasındaki üniversitelerin hükümetler üzerinde bir baskı oluşturup Müslümanların bu bir yüreğin kârı olmayacak elemini hafifletmeleri gerekiyor. Teşekkür ediyorum.